Çılgın Oto Kaporta'ya gelen Renault Clio. Gittiği her yerde kapı değişecek demişler arkadaşlar. Biz bu kapıyı onaracağız ve an ve an videolarını paylaşacağız. Bu öncesi Barış Bey'in arabası. Kendisi de burada. Bittiği zaman varsa övgüsü alacağız, varsa da şikayetini alacağız. Elazığ Otogar arkasındayız Çılgın Oto olarak. Öncesi. Evet. Çılgın Oto olarak olmaz denilen kapıyı yapmaya devam ettik. Buyurun kardeş. Öyle önce görün de yok sonra işte macun bastınız, bilmem ne yaptınız. Bak kardeşim, açılış ve kapanış. Arap Halil kaportacı Suat Usta. Çılgın Oto'da bekleriz. Kapı. Yok yok. Çılgın Oto Kaporta'da kapının onarımı devam ediyor. Astar atıldı ve son macunu çekiliyor Clio'nun. Diğer hali ve bundan sonra hali boyanıyor. Arkadaşlar bizde öyle aşırı macun yok. Gördüğünüz gibi kağıt gibi sirma. Çılgın Oto Kaporta'ya gelen Clio'nun kapısı onarılmıştır. Arkadaşlar içine dahil zarar vermedik. Anlayan usta anlayabilir. Kapının örtülmesinden anlaşılabilir. Çizgileri ortada. Elazığ Otogar arkası olan Çılgın Oto Kaporta'yı yaparsa kralını yapar. Araç sahibi Barış Bey burada. Nasıl olmuş aracınız?
Aracı bu kadar beklemiyordum. Özellikle bu oturma şekli kapak gibi oturmuş. Sanayide iki gün boyunca gezdim. yedi sekiz ustaya gittim. Hepsi değiştirecek dediler. Ergani'ye, Malatya'ya bile resim gönderdim. Çoğu yer bana dedi değiştirecek dediler. Siz yapabilirsiniz. Ve kapak gibi de oturmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederiz. Farkımız, tarzımız Elazığ Otogar'ın arkasında Çılgın Oto adımız.